Kuzu yastığımızın gövdesi bitti. Şimdi kafanın yapılışını ve montesini göreceğiz. Öncelikle gözlerin yerini birer iğne ile belli ediyoruz. Ortalama yaptığımız sık iğneleri üstten saydığımız zaman iğneyi taktığımız yer elinizin sıkılığına göre üstten aşağıya doğru sayınca 5. ya da 6. sık iğnenin olduğu yere ilk gözümüzü işaretliyoruz. Ve oraya hazır gözlerimizden, klipsli gözlerimizden kuzunun gözlerini takıyoruz. İsteyen düğme yapabilir, evde işleyebilir. Bu gözlerimiz güvenlik anlamında sağlam oluyor. Arka aparatlarını takıyoruz. İyice sıkıladığımız zaman bir daha o gözler çıkmıyor. Evet, şu anda gözlerimiz hazır. İçine elyafımızı dolduruyoruz. Ve yeterince elyaf doldurduğumuz zaman gövdemiz ana kuzusu iple yapıldığı için saçlarını da ana kuzusundan yapacağız. Evet, şu anda yeterli. Üst kısmını yapmaya başlayalım. Tığ herkesin eline göre değişiyor ama genellikle çok kalın olmayan, şu anda elimizde 2,5 milimetrelik tığlarımızdan var. Ve gövdede kullandığımız ana kuzusu ipimizi diğer ilmeğimizin içerisinden geçiriyoruz. İlmeği önceden koparmış olursanız yeni bir ilmekle de başlayabiliyorsunuz. Orası çok önemli değil. Ve yine sık iğne yöntemiyle yapmaya devam ediyoruz.
İlk sıramızı tamamlayınca tekrar devam edelim. İlk sıramızı ana kuzusuyla tamamladık. Şimdi örmeye devam ediyoruz.
İkinci sıraya geçtiğimizde ara ara kesmeleri yapıyoruz. Kafanın şekillenmesi için.
Şu anda bir kesme yaptık. İp zaten tüylü bir ip olduğu için kesmelere çok takılmamak gerekiyor. Ara ara şekli verecek şekilde göz kararı kesebiliriz. 3 sıramızı bitirdik. 4. sıramızdayız. Ara ara kesmelere devam ettik ana kuzusu ipimizi.
Evet, ara ara keserek başımızı toparlıyoruz yavaş yavaş.
Kesme işlemimizi bir kere daha gösterelim. Batıyoruz. Tığımız da bekliyor. Bir ilmeğimiz, ikinci ilmeğimizi de alıyoruz. Hepsini birden kesiyoruz. Bu sürede tahmin olarak 2 tek ya da 3 tek batıp sonra kesme işlemi yaparak kuzu kafası şeklini alana kadar elyaflı bölgeyi kapatıyoruz.
Ve çok az bir yerimiz kaldı.
Elyafımız biraz az gibi.
Elyaf ilavesi yapabiliriz. Elyaflarımızı koyarken de her seferinde biraz tiftirsek daha güzel oluyor. Ve mümkün olduğunca bu silikon elyaflar daha kabarık duruyor. Ve elyaf kontrolümüzü yaptıktan sonra artık tamamen kafanın tepe kısmını bitiriyoruz. Evet, şu anda kuzu yastığımızın kafası tamamen bitmiş durumda. Bir zincir daha çekip sabitliyoruz. Sonra herhangi bir yerden üstte kalan ipimizi çekerek sağlamlaştırıyoruz.
Elyaf olduğu için biraz zorlanıyor. Tamam. Şu anda kuzu yastığımızın ana kuzusu gövdesiyle kafanın ilk aşaması bitti. Sırada kulaklarımız var. Elinize sağlık Nazife Hanım.